Fezlekelere nasıl bir tavır çıkar sizce ve bu tavır Türk siyasetini etkiler? Mesela CHP ne yapar bu konuda?
Evet. Şöyle.
Ne yaparsa nasıl bir etkisi olur CHP'nin tutumu? Şimdi İYİ Parti, Yavuz Bey diyor ki biz diyor evet diyeceğiz fezlekelere diyor. CHP ne yapar mesela sizce?
Evet.
Sizin görebildiğiniz.
Bu süreçte gerek iç siyaseti ve dış siyaseti görerek hareket edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda Amerika ve Avrupa Birliği ile alakalı Mart ayında görüşmeler gerçekleşecek ve bu görüşmelerden bir tanesi Türkiye'nin içeride daha demokratikleşmesi ve özgürleşmesiyle ilgili Türkiye'ye karar verecek. Yani biz Avrupa ve Amerika ekseninde mi hareket edeceğiz yoksa kendi içine kapalı bir süreç mi yaşayacak? Türkiye ülkede bunu konuşurken aynı zamanda dış süreci de değerlendiren bir sürece gitmesi gerekiyor. Bunun sorumluluğu aynı zamanda hem muhalefette hem iktidarda bunlara bakılması gerekiyor. Şimdi ülkenin en önemli sorunları açığa çıktığı bir dönemde bir anda milliyetçi bir siyasetle ülkenin sorunları gölgede kalması sağlanıyor. Örneğin ekonomik sorunlar, işsizlik gibi, gelecek kaygısı gibi, hatta eğitim sorunu ön plana çıktığı bir dönemde insanlar reflekslerini çok yoğun gösterdi ve kararsız bir seçmenin arttığı bir dönemde bir anda Türkiye 80'li ve 90'lı yılların siyasetine döndüğü görülüyor.
Yani bu fezlekelerde öyle bir şey mi? Gündem değiştirmeye yönelik milliyetçi bir atak mı?
Evet, milliyetçi bir hareket. Nasıl
Akıllara zarar bir yorum yani.
geçmişte AK Parti Genel Başkanı Davutoğlu bir söylemde bulunmuştu. Bombalar patladıkça oylarımız artıyor demişti. Nitekim evet, güvenlik gerekçesiyle kararsız olan seçmen temel sorunlarını geride bıraktı ve kendisini güvenli alanda hissetmek istedi ve AK Parti %50 civarında bir oy aldı. Buna benzer bir durum yaşıyoruz şu anda ve Sayın Erdoğan bir halkın iradesinin sonucudur. 50+1 oranla gelmiş bir lider. Aynı zamanda HDP de Türk demokrasisi adına ve Orta Doğu'ya bir model olan bir ülkede HDP'nin varlığı mecliste çok önemli ve anlamlı. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak baktığımız zaman HDP tabanının Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kamu kurumlarında en çok güvendiği kurum meclis. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne güveniyorum diyor. Yani HDP seçmenin %77'sinin güven duyduğu bir kurumdan onları dışlamak esasında tam da terörün işine yarayacak bir süreç. Biraz önce Yavuz Bey bahsetti. Bu Gara gibi, HDP gibi söylemler ve siyaset dilinde ötekileştiren bir süreç var. HDP seçmenine neredeyse Terörist olarak ya da CHP seçmenine Allah belanızı versin gibi kavramların kullanıldığı bir dil. 18-19 yıllık AK Parti iktidarı ve MHP'yi de dahil edersek hiçbir zaman bu kadar sertleşmemişti. Seçmeni esasında temel sorunlarını gölgede bırakmak. Bir de önemli olan bir süreç daha yaşanıyor Türkiye'de. Millet İttifakı bir şeyler ortaya fazla koymamasına rağmen Millet İttifakı'nda büyük bir büyüme var. Bazı ortak kavramlar üzerinden anlaştığı görülüyor. HDP dahil, HDP'yi Millet İttifakı dışında tutuyoruz ama demokrasi ve ifade özgürlüğü gibi ya da parlamenter sistem gibi, kuvvetler ayrılığı gibi kavramlar üzerinde HDP de tıpkı geçmişte MHP ile de anayasa görüşmelerinde hemfikir olduğu bir dönemi yaşadık. Ne zamandı bu? 2011-2013 yıllarında Milliyetçi Hareket Partisi, CHP ve HDP 60 anayasada hemfikirken buna benzer bir kavramlarda Millet İttifakı ve HDP'nin de bazı kavramlar üzerinde ortak görüşlerin tam beyan ettiği bir dönemde bir anda topluma tarafını seç demeye getirdik.
Fezlekeyle mi?
Fezlekeyle de bu getiriliyor ve bunun süreci devam edeceğini düşünüyorum. Bunun ara seçime kadar gerçekleşecek bir süreç oluşacağını tahmin ediyorum. Seçim gerçekleşeli yaklaşık 27 ay oldu ve önümüzdeki 3-4 ay sonrasında yüksek bir ihtimal Nisan ayında da bu milletvekillerinin milletvekili düşürüldükten sonra totalde 30'a yaklaşabilir. Çünkü hayatını kaybeden ve
Nasıl milletvekilleri bir anda düşülecek ben onu anlamadım ya.
9, 30 arası.
Mahkeme süreci tamamlanmadan nasıl düşecek ki?
bunlar mecliste düşürülebilir.
Yargılanması için zaten fezleke.
Hayır ama bunların dokunulmazlığı kaldırılıyor.
Yargılanması için
Tabii yargılanacaklar.
Milletvekili düşmüyor ki.
Doğru. Yargılanma.
Yani bunların süresi bu şeye bile
Canım.
eğer
yetişmez. Ben size söyleyeyim yani bu 2023'e bile yetişmez.
bu yetişme ihtimali yüksek. Matematiksel hesaba baktığımız zaman örneğin 8
Nasıl ya? Bir anlatsanız abi, gerçekten söylüyorum. Türkiye'de yargılama süreci Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dahil olmak üzere giden süreç, tamamlama süreci bana bir 2 senede bitirsene şu davayı.
tane milletvekili de istifa ederse
Yani şu milletvekilinin yargılanma süreci 2 senede bitirsene bana bir.
Dokunulmazlar kalkınca.
siz sanırım Türkiye'deki yargı sistemi nasıl çalıştığını bilmiyorsunuz.
Matematiksel olarak bitirsene.
Bir papazı dahi terörist olarak tutukladık ama bir gecede salıveren bir Türkiye'den bahsediyoruz.
Yok. Ceza almıştı adam. Cezasını çekip gitti.
Yani bu Türkiye'nin elitizmin yaşadığı bir yargı süreci var.
Mahkum olmadı mı? Brunson mahkum olmadı mı? Brunson mahkum olmadı mı? Gülmeyin. Bana cevabını verin.
Şimdi buna benzer kavramlarla nereye doğru gidilebilecek?
Ceza almadı mı?
O kısmına gülmedim.
Brunson yargılanıp hüküm giymedi mi? Hükmünü tamamlamadı mı?
Gidemeze güldüm estağfurullah. Yani sizin dediğinize tebessüm etmedim, kusura
Peki.
Ha yani bir
bakmayın.
Peki yani sonuçta Murat Gezici siz bu
cevap verin.
Ya ara seçim olması mümkün değil.
fezlekenin
O yüzden söylemeye çalışıyorum.
Yok yani seçim.
Tez doğru değil yani.
Tamam. Tamam.
Milletvekilleri istifa ederse, 30'u bulurlarsa ara seçim yapmak
O
Türkiye'de yapılan bir şey yok.
Ya o
zorundasınız.
başka bir şey.
ayrı bir şey.
8 tanesi istifa etmesi gerekecek yalnız.
O başka bir şey.
Denklemi öyle kurmak gerekir.
Yok, ben ara
Ha, onu derseniz katılırım. Ona bir şey demem.
bilemiyorum ben onu.
seçim bence yani ona gidecek bir siyasal bir ihtiyaç yok, ara seçim ihtiyacı.
Peki bir şey yani Murat Gezici diyor ki sonuç olarak
Yani oraya gitmez mi?
HDP'yi kapatamazlar. Temel sebebi HDP'yi kapatırlarsa sorun kalkmış olacak. Ve bu ülkenin,
Fezlekelerinde milliyetçi bir atak olduğunu söylüyorsun.
evet, milliyetçi bir atak var ve bunu sürdürmek isteyecek iktidar. Çünkü üzerini örtmek için, aksi takdirde örneğin HDP'yi doğrudan kapatmak isteseler gerek Avrupa Birliği ve Amerika'dan sert tepkiler alacak.
Sorunları örtmek için.
Belki yaptırımlar daha artacak. O yüzden HDP'nin varlığı esasında iktidarın elini daha da güçlendirecek. Ötekileştirme politikasında siyaseti dizayn edebilecekler. Siyasi mühendislik devreye girebilecek. O yüzden iktidar HDP'yi kapatmak istemeyecektir ve bununla ilgili yaptırımlar belki uygulanacaktır, milletvekillikleri düşecektir. Buna benzer süreçle birlikte önümüzdeki belki 2 yıl ya da 2002'nin Nisan ayına kadar genel seçim belki yapılabilir. O süreye kadar konuşulacaktır. Amaç bir anlamda Millet İttifakı'nı düşünmeye itmek. Belki içlerinde biraz önce konuklarımızın bir kısmı dedi ki işte İYİ Parti olarak içinizde bölünüyorsunuz, işte CHP'de bölünme var. Belki de Cumhur İttifakı bunu istiyor. Millet İttifakı'nın bu kadar dayanışmayı ve büyümeyi engelleme adına tartışma yaratmak, onları düşünmeye itmek.
HDP üzerinden.
HDP üzerinden politika yaratmak.
Peki. Hilmi Bey, bir ara bir tepki gösterdiniz. Neydi o tepki?
Unuttum.
<laughs> Peki ne diyorsunuz bu?
Ben orada olmadığım için
Gerçekten memleketin başka sorunları
bir çok itirazım var aslına bakarsanız bu konuşulan konulara.
önemli soru ne? Pardon?
Öncelikle bu çok itirazım var. En son yorumlar üzerinden başlayarak gidecek olursak bombalar patlıyor, AK Parti'nin oyları yükseliyor. Yani bir mantık yürütelim. Düz bir mantık. Bunun için IQ'muzun yüksek olmasına da gerek yok. Bir ülke düşünün ki bir iktidar var. O iktidarın yönetimde olduğu dönemde terör faaliyetleri oluyor. Bu iktidarın aleyhine mi olur, lehine mi olur? Aleyhine olacak bir durum. 2015'te 7 Haziran 1 Kasım süreci içerisinde
Ama Murat Bey onu Murat Gezici onu Ahmet Davutoğlu'nun sözü olarak söyledi.
Hilmi
Referans gösterdim, kaynak.
sözü olarak ama bu milliyetçi dilin iktidara yaradığını söyledi bir taraftan da. Yani sonuç olarak burada bu dil 2015 7 Haziran 1 Kasım esnasında çokça FETÖ'cüler ve PKK'lılar tarafından algı ve dezenformasyon amaçlı olarak kullanıldı. Buradaki fezleke ya da bu terörle ilgisi
Ya böyle bir şey olabilir mi? Hilmi Bey, bu sözü bile hemen ötekileştirmeye gittiniz.
kullanıldı. Bakın o dönemde
Bu sözü onlar PKK'lı ya da FETÖ'cüler kullandı diyorsunuz.
o dönemde bakın, o döneme gidip bakın, o döneme gidip bakın, yapılan paylaşımlara bakın.
Bu bir gerçek.
O dönemdeki sosyal medya ile ilgili bu kadar aktif bir şey de yok.
Ahmet Davutoğlu o zaman FETÖ'cü müdür?
O da bu dili kullandı. Kendisi açık ve net söyledi. Kayıtlarda var.
Yapanın yanına kalan, oradaki algı oluşturanın yanına kalan bir süreç vardı. Gezi'de de böyleydi bu. Daha sonraki işte bombaların patladığı dönemdeki terör faaliyetlerinin arttığı o şeydeki Urfa'da başlayan o sürecin devamındaki
Ceylanpınar.
Diyarbakır'da.
süreçte sürekli devletin
Ceylanpınar.
Ceylanpınar'da.
İki polis.
Urfa'da baş.
Bir de Diyarbakır'da var.
Suruç ve Ceylanpınar'da baş.
Ceylanpınar işte Urfa.
Evet.
Ceylanpınar'da iki polisin
Polislerin
Polislerin şehidi.
şehit edilmesi olayı var.
şehit edilmesi ikisinin evde.
Sonuç olarak oradaki o şeyde süreç açısından bakıldığı zaman ortam terörize edildi. Bu süreç içerisinde de birçok kişi şunu yaptı. İşte bunun arkasında Hakan Fidan var, MİT var, Tayyip Erdoğan var, hükümet var. Bu algı o zaman hatırlayalım lütfen. Çokça kullanıldı. Birileri de bunu satın aldı. Ama Türk milleti bu tür oyunlara o anlamda çok itibar etmeyerek ortamın terörize edilmesine de çok o anlamda bu tür algı şeylerine de dezenformasyonlara da birileri itibar etsin ve çok
Ya bu Hilmi Bey şu